İslam aleminin durumuna bakıyorum. İslam düşmanları var. Tarih boyunca da olmuş her zaman. Kur'an'ın düşmanı, efendim İslam'ın düşmanı, imanın düşmanı, doğruluğun düşmanı, Allah'ın düşmanı, efendim insanlar olmuş her devirde. Allah'ın efendim yarattığı mahluklar çeşit çeşit. Hatta şeytan var. Efendim o da işte Müslümanı doğru yoldan aldatmaya çalışıyor. Hepsi Allah'ın hikmeti. İslam düşmanları İslam için tuzaklar kuruyor ve efendim İslam'ın aleyhine çalışıyor olabilir. Tamam. Onların vazifesi o. Ateşin vazifesi yakmak. Efendim her varlığın, her yaratığın, her maddenin özellikleri var, vazifeleri var. Ateş yakar, su boğar. Ama şimdi Müslümanların Allah'ın emirlerinden ne kadar uzak olduğunu, Kur'an-ı Kerim'i nasıl efendim çiğnediklerini, Allah'ın haramlarını nasıl irtikap ettiklerini çevremizde görüyoruz. Bakın, kendi çevrenizi efendim şöyle bir mümin gözüyle inceleyin. Kendi ailenize bakın, kendi çoluk çocuğunuza bakın, kendinize bakın. Allah'ın emirlerine hayatınız, davranışlarınız, yaşantınız, efendim yaptığınız işler ne kadar uygun. Onları bir ölçün. İslam terazisine koyun. İslam'ın tartısıyla bir tartın. Efendim Allah'ın yasaklarından kaçınıyor musunuz? Emirlerini tutuyor musunuz? Haramlara bulaşmış mısınız? Bulaşmamış mısınız? Allah'ın sevaplı, mübarek işlerini, ibadetlerini yapıyor musunuz? Yapmıyor musunuz? Yani büyük ölçüde yapılmıyor.